Türkiye'nin yeni nesil yatırım platformu Gedik Trader sunar.
Hisse Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Açıl Sezen. Bugün ve yarın Beste Naz Süllü bizlerle birlikte olacak. Hisse senedi piyasasında olup bitenleri birlikte değerlendirip yorumlamaya çalışacağız. Hoş geldin Beste.
Hoş bulduk Açıl.
Öncelikle bir endeksin genel gidişatı üzerine konuşalım istersen. Çünkü şu an itibariyle baktığımızda endekste bayağı ciddi bir momentum kaybı var gibi görünüyor. O sert rally'nin ardından yüz altı bin lira kadar giden endeks kademe kademe önce hızı kırıldı, sonra yavaş yavaş geri çekildi derken yüz bir bin lira kadar geldik.
Hı hı.
Tepki verme çabası oluyor ama çok kuvvetli gelmiyor o tepkiler. Hacimler de çok desteklemiyor verilmeye çalışılan tepkileri.
Hı hı.
Dolayısıyla nasıl görüyorsun şu anda sıkışan o kanalı Borsa İstanbul için?
Şimdi sabah buradan çıkarken endeks pozitif açılış yapmıştı. Az evvel de gördüm pozitifteydi. Ee, sen az evvel momentum kaybı var deyince dedim kesin yüz binin altına sarktık bu sefer ki. Sen meğersem yüz altı binlerden bahsediyormuşsun.
Yok canım, ben genel büyük, büyük, büyük büyükten bahsediyorum.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, endeks tarafına baktığımız zaman e, geçen hafta ciddi bir e, para çıkışı yaşanmıştı ve para çıkışını daha biz yerine koyamadık. E, hem D I P S tarafında hem hisse tarafında ve takaslardan da gördüğümüz üzere e, bir miktar yabancı satışı söz konusu oldu. Açıkçası endekste şu anda en önemli destek beş yüz günlük ortalamanın geçtiği yüz bir bin altı yüz, yüz bir bin yedi yüz. Buraya son yedi günlük seans içerisinde ikinci defa sarkıyoruz ee, ve bu ikinci sarkmadan bu yana bir şekilde tepki veriyoruz ama bu tepkilerde yüz üç bin yüz seviyesinde kalıyor. Ee, bu seviyede bizim için çok önemli çünkü e, endeksin yüz yirmi bir bin beş yüz ila seksen dört bin arası, seksen üç bin altı yüz yedi yüz civarıydı orası dip seviye. Çektiğimiz Fibonacci seviyelerine göre tam orta noktası. Yani düzeltmelerin en önemlisi yüzde ellilik nokta. yüz üç bin yüz seviyesi. Bu yüzden şu anda endeksi aşağıda yüz bir bin yedi yüz, yukarıda yüz üç bin yüz seviyesi olarak al sat şeklinde değerlendiriyoruz. Fakat şunu da söyleyeyim, endekste şu an genel seyir e, aşağı yönü biraz daha baskın olduğu için yüz bir bin yedi yüz kırılırsa bu etapta yüz bin ve doksan sekiz binlere kadar bir e, geri çekilme söz konusu olabilir. Ha, şu an için e, tam olarak kırılmaya yönelik bir e, sinyal yok ama o taraflarda biraz stop loss'a gitmek lazım. Ve e, şunu da söylememde fayda var. E, satılmayan endeksi alırlar diyeyim. Ama daha henüz bir alım göremedik ama e, bir şekilde satarlar.
Alınmayan endeksi de satarlar bu arada yani hani.
Ama bir şekilde alıyorlar, bir şekilde tutuyorlar. Yani mesela dün e, endeksi drive eden, yani en fazla götüren, betası en yüksek olan e, garantide yabancı alışları vardı. Yani bir şekilde satmıyorlar, hep bir yerde tutuyorlar Açıl.
Peki gelen sorular var. İstersen hızlıca onlara cevap vererek başlayalım.
Hı hı.
Petkim tabii çok gelen sorulardan bir tanesi.
Hı hı.
Onunla başlayalım öncelikle.
Şimdi e, Petkim tarafında e, şöyle bir durum söz konusu. beş yetmiş beş seksen bölgesi Petkim'deki konsolidasyon bölgesiydi. Yani burayı kırdığımız e, noktaydı. Ve şunu da söylememde fayda var. Petkim e, eğer yansıtırsak hemen orada bir e, ortalaması söz konusu. elli günlük ortalaması yanılmıyorsam beş ellilere denk gelen, ben şöyle geçiyorum.
E, beş kırk, evet beş kırka denk gelen bir ortalama vardı. Burada da bir çift tepe formasyonu vardı. Burayı gördü ve test etti ve çift tepeyi bitirdi. Bundan sonrası için buraya doğru tepkiler görebiliriz. Ama beş yetmiş beş seksen yine yine söylüyorum çok önemli bir direnç. Şimdi burada Petkim'deki e, iki tane e, durum var. Bir, B P ile olabilecek bir olası iş ortaklığı. İki, Petkim, e, SOCAR'ın yapacağı yeni e, kimyevi e, yatırım e, fabrikasını Petkim Petlim arsası üzerinde yapıyor oluşu. Şayet Petkim burada yine e, Star rafinerisindeki gibi ortak olursa Açıl, nasıl hisse fiyatı yedi altmışlardan dört liralara kadar gevşedi. Yani olumsuz, çok olumsuz bir etki yaptı. Eğer yeni bir ortaklıkta yine yeni bir finansman yükü ve yine bir olumsuz seyir söz konusu olabilir. O taraf tam anlamıyla çözülmeden ben Petkim'i altının üzerine, yani altı yirmilerin üzerine şimdilik çok kalıcı olabileceğini zannetmiyorum. Biraz tepki göstereceğini düşünüyorum. Çünkü Petkim'e giriş var ama benim gözümdeki Petkim'in yeri bence eski yeri, hatta eski yerinde üzeri. Neden? Çünkü Star rafinerisi geldi. Ocak ayından itibaren ilk teslimatlar başladı. Şimdi yine bir açıklama bekliyorum. Tam kapasiteyle çalışıyor mu çalışmıyor mu? Orada biraz soru işaretim var ama bana göre Petkim eğer bu yeni petrokimya yatırımına ortak olmazsa eskisinin de üzerine koyma potansiyeli yüksek.
Peki gelelim şimdi diğer sorularla devam edelim. Türk Hava Yolları tabii çok sorulan sorulardan bir tanesi.
Hı hı. Şimdi Türk Hava Yolları'nı bu
Çok kaldı insanlar orada. Yani bireysel yatırımcı bayağı ciddi zarar yaptı orada.
kaldı ama şöyle söyleyeyim, eğer bu programı izlemedilerse kaldılar yani Açıl. on yedi on sekiz lira e, Türk Hava Yolları'nda son noktalar demiştik burada. E, yirmi bir yirmi iki liralarda raporları vardı ki Türk Hava Yolları'nın şu anki ederinin e, on yedi on sekiz olduğunu söylemiştik. Nasıl Aselsan'da yirmi yedi yirmi sekiz olduğunu söylüyoruz hisse başına. Yine on yedi on sekiz oradaki kar bölgesiydi ve defalarca test etti orayı. Bugün de Credit Suisse'in bir e, aşağı yönlü revizesi vardı. Bu bana neyi hatırlattı biliyor musun? Hani Merrill Lynch bir anda on üç on dört liralardan e, dokuz, yedi buçuk liraya mı ne çekmişti. E, Ondan sonra zaten pardon Morgan, hep Merrill Lynch diyorum ona da.
Morgan Stanley çekmişti. Morgan Stanley çekmişti. O zaman hisse on dört liralar, on üç on dört liralar civarındayken sekiz liraya indirmişti.
sekiz liraya indirmişti. Ondan sonra zaten Türk Hava Yolları belini doğrultamamıştı. Tabii şimdi
Ama ondan sonra iki bin on yedide zaten işte üç üç buçuk katına çıktı hissenin fiyatı.
tabii o ayrı bir konu. Yani o dönem içerisinde çok uzun bir süre bekletti.
Hı hı.
Ama şimdi de yani tabii felaket tellallığı yapmayayım burada ama Türk Hava Yolları açısından çok ciddi bir yabancı çıkışı var, bu bir. İkincisi, bu üçüncü havalimanının ortaklık konusu çok zarar verdi. Orada iki gün sonra yatırımcı ilişkilerinin yapmış olduğu açıklamanın geç kalışı da burada bir miktar kredibiliteye zarar verdi. Şimdi yine önümüzde bekleyen bir taşıma süresi var, bu bir. İki, yetmiş dolarlara doğru gidebilecek bir e, petrol fiyatı var ki bu da e, Türk Hava Yolları'nı oldukça bence e, nasıl desem tehdit etmiyor da yani zorluyor.
Zorluyor.
E, ve aynı zamanda tabii e, Türk lirası da e, bir miktar uzun pozisyonları vardı.
Ama şu an için biraz daha dolar bazlı gittiğimiz için ve aynı zamanda bilet fiyatları da euro bazında kesildiği için açıkçası burada euro doların da bir miktar aşağı yönlü gitmesi bir yandan da olumsuz yönde, hani kur bakımından çok şanslı bir dönemde değil Türk Hava Yolları bu açıdan. Ee, ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim, turizm e, yani hacim bazında turist sayısında belli bir miktar azalma var. Tabii kış aylarının vermiş olduğu bir etkiye dayanaraktan mevsimsellik etkisinde negatif olduğunu hissediyoruz. Ama şunu da söyleyeyim, Ee, ya da onu tamam söylemeyeyim. Türk Hava Yolları için şu anki senaryomda çok iyi bir katalizör yok. O yüzden on dört on beş liralar şu anda hani on yedi on sekiz ederiydi ama onu biraz daha on dört on beş bandına indirmek lazım. Şu anki durumda iskontolu mu? İskontolu ama iskonto yıllardır süren bizde iskontolu hisseler var. Ama şu anki durumda katalizörü yok ne yazık ki.
Peki Aselsan'da çok sorulan sorulardan bir diğeri.
Aselsan'da yani e, dördüncü çeyrek bilançosu daha açıklanmadı. Açıkçası bilanço beklentileri bakımından bizim pozitif gördüğümüz, e, özellikle alacaklarını tahsil edeceği bir çeyrek olacağını düşündüğümüz bir e, dönem olacak. Ve aynı zamanda burada mesela konsensüsleri özellikle çok ciddi şaşırtan da bir kalem vardı dördüncü çeyrekte. Ertelenmiş vergi gelirleri. Muhtemelen bu Aselsan'ı da etkileyecek. Yani dolayısıyla Aselsan'da tek seferlik karların dışında bir de e, gelir kaleminin üst kısmı, yani operasyonel faaliyetlerden kaynaklanan aynı zamanda alacaklarına net, net e, nakit akışı etkisi sağlayabileceği bir dördüncü çeyrek bekliyoruz. O bakıma yirmi dört lira seviyeleri Aselsan'ın doğal bandı oldu ama e, aşağılar, aşağı doğru kaydıkça alım yapıldığı yerler olarak kalıyor. Şu anda bu hisse dokuz milyar dolarla aşan bir bakiye yüküne sahip ve e, bu fiyatlar açıkçası Aselsan'da iskontolu kalıyor. Yani aynı Türk Hava Yolları gibi.
Bu arada ama tabii bir yandan da Aselsan'ın iş modelinde de bir değişiklik oldu.
İskontolu ama fiyat böyle.
Belki onu da atlamamak lazım. İş modeli derken kastımız da şu: normal koşullar altında aldığı yer her yeni işte e, ve devam eden projelerinde hazineden iş avansı alarak hayatını sürdüren bir şirket Aselsan.
Hı hı.
Şimdi hazine bunları ödemediği için bir miktar işletme sermayesi ihtiyacı doğabilir deniliyor.
Şimdi evet.
Dolayısıyla aslında bir parça belki bunu da dikkate alarak bakmak lazım. Son dönemde momentumu kazanamamasının sebeplerinden bir tanesini benim konuştuğum birkaç tane analist bu şekilde özetledi Aselsan'da. Katılıyor musunuz bilmiyorum.
O yüzden zaten hani net e, nakit akış pozisyonundan bahsetmiştim o yüzden. E, dolayısıyla bu, bu çeyrekte pozitif etkileneceği bir çeyrek olmasını beklediğimiz için muhtemelen iyi bir bilanço katkısı sağlayacak.
Peki şimdi gelelim. Tabii çok fazla hisse sorusu birikti. Hızlı hızlı gitmeye çalışalım.
Tamam.
Önce Kardemir sordular.
Kardemir açıkçası şöyle söyleyeyim. E, benim açıkçası şu dönem fiyat bazında da zaten temel anlamında bir sıkıntısı yoktu Kardemir'in. Sadece biraz borçluluk tarafında e, bir miktar hani Ereğli'ye göre daha e, sıkıntısı vardı. Ama şu fiyat seviyelerinde hem teknik görünümde yap, Yavaş yavaş başladı. Çift dip aynı zamanda ürün gruplarında demir çelik fiyatlarının e, artmaya başladığını görüyoruz ki iki gün öncesinde ben e, Twitter adresimden de bunların grafiklerini paylaştım. Hem soda külü hem de demir cevheri. Yani ham madde maliyetleri artıyor. Genel olarak demir e, çelik fiyatlarında hafif bir kıpırdanma, çok hafif de olsa var. Dolayısıyla hissenin bu iskontolu haline bir miktar olumlu yansıyabilir. Ama nereye kadar? Burada şöyle gelmem gerekirse yine iki altmış iki yetmişin olduğunu görüyoruz. Buralardan hisse satışa uğruyor. Yani şimdilik kısa hedef buralar konulabilir. Biraz daha artık e, özellikle ekonomik aktivitelerdeki sıkıntının çok yayılmayacağı düşünülürse belki o zaman uzun vadeli pozisyon açılabilir. Ama kısa vadeciler için şimdilik iki altmış iki altmış beş tepesi var.
Enka soruları geliyor.
Enka genel olarak iş bazında beğendiğimiz, yani model bazında beğendiğimiz bir hisse. Aynı zamanda jeopolitik yaygınlığının oluşu da Enka'yı e, açıkçası e, olumlu kılıyor. Ve şöyle söyleyeyim, net nakit pozisyonu da yüksek bir hisse. Ama tabii e, burada bir miktar satışa e, denk, satışa yönünde baskılandı. Ama şunu da söylemek lazım. dört altmış bu hissenin ana majör desteği olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, herhangi bir Rusya, özellikle Rusya konusunda bir sıkıntının da olacağını biz yani şu an için gitmiyor çok şükür değil, yani biraz tahtalara vuralım o konuda.
Hı hı.
Ama e, yine net nakit pozisyonu, F X pozisyonu bakımından da beğendiğimiz bir hisse Enka. Bir tek alım yerine dikkat etmek lazım.
Hektaş sormuşlar, takip ediyor musun?
Bir de Hektaş'ı takip ediyorum. Enka'ya şunu da eklemek istiyorum. Enka e, düzenli olarak pay geri alımı yapan bir e, hisse, e, şirket. Dolayısıyla bu anlamda şirket hisselerine de destek çıktıklarını belirtmem lazım. O yüzden genel olarak stabil bir bant içerisinde olduğunu görüyoruz. E, yani o yüzden alım yeri biraz daha ön planda e, Enka'da. Hektaş'ta ise güzel bir e, bilanço açıklamıştı diye e, hatırlıyorum. Ve şunu da söyleyeyim, özellikle tarım sektörüne ilişkin yine e, bir miktar yine teşvikler başladı Hektaş tarım, e, daha doğrusu tarım sektörüne ilişkin olarak. Hektaş bundan şimdilik bunu pozitif bir fiyatlama gerçekleştirmedi. Yani bu açıklandığı gün Hektaş'ın satış yediğini gördük ama açıkçası benim beğendiğim bir hisse. E, fa, e, öz varlık karlılığı yüksek olan bir hisse Hektaş. O bakımdan şimdilik e, ilk çeyrekte onun tabii mevsimsel olarak e, yararlanacağı, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, siparişlerini ilk çeyrekte alan bir hisse. Dolayısıyla e, özellikle ilk çeyrek bazında olumlu yönde etkilenmesini bekliyoruz. Bunun zaten bir miktar e, bilançoyu da içine yedirdi fiyatlarda. Hani belki ilk geri çekilmede Hektaş alımı söz konusu olabilir.
Koza İpek grubu hisseleri sormuşlar. Facebook'tan, Facebook Live'dan gelen bir soru.
Hı hı. Koza Anadolu mu, Koza Altın mı?
İpek Enerji'yi sormuşlar ama Koza A ve Koza Altın'ı da ekleyebilirsin içine.
Hı hı. Şimdi şöyle, e, Koza Anadolu'nun ve Koza Maden'in e, bir miktar, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Koza Anadolu'nun Gübretaş'la olan e, davasına yönelik halen daha bir e, gelişme yok. Yani gübre fabrikaları e, tarafına doğru bir karar verilmişti. Yine bir istinaf yoluna gidildi ama Şunu da söylemem lazım. E, şirket geçen gün iki bin on dokuz satış beklentilerini e, açıkladı. Burada Söğüt tabii ki de madeni yoktu ama bir miktar olumsuz yönde algılandı. Ve e, şöyle söyleyeyim, Koza Anadolu'da çok e, ciddi satışlar geldi. Bunlar e, baktığımız zaman bu blok satışlarda yabancıların daha çok olduğunu gördük. Şimdi e, şu, her zaman şunu söylerim. Bu hisse bazında olsun, şirket bazında olsun küçülen bir yerden korkmayacaksın. Mesela örnek veriyorum, işte bir şirket e, personel çıkarıyor, artık küçülmesini tamamlamıştır. Bundan sonra biraz durulur, ondan sonra büyümeye geçer. Aynı şekilde e, Koza'da da çok ciddi blok satışlar meydana geldi. Artık e, yavaş yavaş hem Koza Anadolu hem de Koza Altın için biraz daha sanki durulma, belki buradan destek alma vakti gelebilir. Ama buradaki sıkıntı biraz daha adli, yani dava sıkıntısı olduğu için ve faaliyet anlamında sıkıntısı olduğu için e, biraz belki hissede bekletme şansı var. Ama şunu da söylemem lazım. Kozalarda ve İpek grubunda biz zaman zaman öyle hareketler görüyoruz ki bilanço dışında hareketler görüyoruz. Dolayısıyla bu hareketler, daha doğrusu bu hisseler hareketli tahtalara sahip. O yüzden burada biraz daha nasıl desem atraktif, yani biraz daha hızlı olmak, biraz daha atak olmak lazım. Yoksa orta vadeli düşünüyorsanız tahta sizi biraz yorabilir.
Peki devam edelim. Emlak konut sormuşlar.
Emlak konuta yönelik yani beklentim e, açıkçası yok. Olumsuz bir şekilde halen daha devam ediyor. Zaten e, şöyle bir durum da var. Emlak konut geçen gün e, bir açıklamada bulunmuştu. E, tam hatırlayamadım. Şimdi kafam biraz karıştı ama şöyle söyleyeyim, halen da hisse yönelik beklentilerimin henüz pekiştiği bir noktada değiliz. Sektör anlamında çok zorlar zaten. Ee, mesela burada geçen hafta da İŞGO örneğini vermiştik. Yani teslimatları olsa bile teslimatlar artık daha düşük fiyatlardan satılıyor. Mesela bugün Peker'in bir haberi geldi. N F yirmi iki projesinde yüzde yirmi iskontolu e, teslim yaptıklarını söylediler. Yani konut sektörü halen daha toparlanmadı. Çimento ve konuta yönelik halen daha beklentiler olumlu yönde değil.
Peki devam edelim. Ee, yine sorularla. Yazılım şirketleri içinde beğendiğiniz var mı?
Kront'u mesela söyleyebilirim. E, Kront Telekomünikasyon'un özellikle e, yazılımlarını yani Netaş'tan daha çok beğeniyorum. O bir, orası bir kere kesin. Ve Kront'un şöyle bir durumu var. Amerika ile e, Amerika'da bir ofisleri söz konusu. E, ve aynı zamanda hissenin artık buralarda sekiz civarında dip yaptığını görüyoruz. E, dolayısıyla ben hem Kront'u jeopolitik yaygınlığı hem de ürün çeşidi bakımından, yani yapmış olduğu ürünler mesela dışarıda Oracle'la falan yarışan ürünleri var. Dolayısıyla spesifik ürünler, unique ürünler yapıyor. O bakımdan Kront Telekomünikasyonu yazılım sektörü içerisinde e, ayrı bir yere koyabiliriz.
Türk Telekom beğeniyor musunuz?
Türk Telekom zaten ben e, yani e, üç altmışlar, üç yetmişlerden beridir burada söylüyorum. E, Türk Telekom'da e, açıkçası iyi bir bilanço geldi. Hem e, Baktığımız zaman e, yani A R P U yani abone sayısında artış söz konusuydu ve aynı zamanda F X tarafından da e, iyi bir yönetim dönemi geçirmiş, geçirdiklerini gördük dördüncü çeyrekte. Yani eski yazmış olduğu finansman giderlerini yazmadı. Ha burada Türk lirasının da katkısı vardı ama özellikle şirketin hedge mekanizmasının dördüncü çeyrekte iyi çalıştığını gördük. O bakımdan Türk Telekom'da iyi bir fiyatlama gördük. Bitti mi? Bitmedi. Daha sabit lisans uzatma haberi gelebilir. Ardından da satış haberi gelebilir. O yüzden şimdilik biz bilançoyu fiyatladık. Henüz daha bizi bekleyen iki tane haber var. Yani şu anki durumda potansiyel fiyatlarında ama geri çekildikçe e, ileriye yönelik Türk Telekom biriktirilebilir.
Kafein yazılım soruyorlar, onu takip ediyor musunuz?
Kafeini aslında şöyle takip ediyoruz. Yani e, tabii yazılım sektörü içerisinde takip ediyoruz. Beğendiğimiz hisselerden ama burada çok e, bekletti yatırımcısını. Hatta şöyle göstereyim. Evet. Biraz fazla beklen, e, beklenti yarattı ama bir süredir bekliyor. Ama şöyle söyleyeyim, yedi liralar artık kafeinde destek olmuş durumda. Yine beğendiğimiz hisselerden bir tanesi ama hani yazılım sektöründe ikinci sırada gelir açıkçası bende.
Soda soruları geliyor arka arkaya. Soda grubu geldi yayına.
Hı hı. E, Soda'da hatta şöyle bir açayım ben. E, kendi soda külü fiyatları demiştim ya, Twitter'dan atmıştım diye, oradan da bakabilirler. Özellikle orada soda külü fiyatlarında bir toparlanma söz konusuydu. O toparlanmanın biz açıkçası e, fiyata maliyetlerini yedirdik. Ama şu anda soda külü fiyatlarındaki artış durmuş durumda. Hatta bir miktar eksiye dönmüş durumda. Bu da e, sodanın e, hisse fiyatı açısından e, bir miktar ya durgunlaşmasını ya da kar realizasyonu yaşamasına neden olabilir. E, rica etsem prodüktörümden bir grafiği getirebilirsek geriye. Orada bir şey göstermek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz üzere elli günlüğe geldik. Yani şuradayken soda külü fiyatlarının biz artış hızını e, yedirmiştik fiyata. Fakat e, şurada özellikle sodanın bilançosunu beğendik. Orası ayrı bir konu. Ama e, burada elli günlük hareketli ortalamaya dikkat etmelerini öneririm. Hatta ellerinde varsa bir miktar kar, yani en azından bir kısmıyla kar realizasyonuna gidilip belki istiyorlarsa, risk almak isterlerse elli günün üzerine de bekleyebilir. Ama şu anda e, soda külü fiyatlarının artış hızında yani bir düşüş söz konusu. O tarafa e, çok fazla destek vermiyor.
Tofaş.
Tofaş konusunda da e, şöyle söyleyeyim. Özellikle e, Tofaş'ın e, bu etaptaki mesela şu Honda haberinden sonra açıkçası biraz e, otomotiv sektörüne hani bir miktar daha geride kalmayı tercih etmeye başladık. Çünkü özellikle e, burada e, Türkiye içerisindeki potansiyelin düştüğünü düşünüyoruz. Yani Honda'nın sadece Türkiye'de çıkmasında ve halen daha elektrikli araç üretim konusundaki bazı soru işaretlerimiz var. Acaba otomotiv sektöründeki potansiyel mi daraldı şeklinde. O yüzden E, şimdilik otomotiv sektörünü biraz daha geri planda kalıyoruz ama e, bunun dışında hani e, Tofaş, Ford Otosan bunlar öz varlık karlılığı yüksek şirketler ama e, ki fiyatlamayı da yaptılar ama açıkçası biraz otomotiv sektörünü geri planda tutuyoruz.
Peki devam ediyorum gelen sorularla. Çemaş sorusu var.
Çemaş mı, Çemtaş mı?
Çemaş.
Çemaş'ı ben yorumlamak e, taraftarı değilim. Çünkü Çemaş e, hisselerinde hani spekülatif hareketler var. Bilançoyla zaten alakalı hareketler yok. E, zaman zaman brüt takası takılan bir hisse. Yani o yüzden zaten şuradaki hareketi de görüyoruz. Yani yedi on beşe çıkmış hisse şu anda seksen üç kuruş civarında. Hani bunun tekniğini mi yorumlayayım, temelini mi yorumlayayım? Yani hisse tamamen e, belli bir grubun altında e, alınıyor ve satılıyor. Yani önemli olan burada uzak durmak. Yani halen daha bu finansal okuryazarlığı önce bir kendimize oturtturmak.
Odaş.
Odaş'ta e, özellikle bu son çeyrekte F X tabii ki de giderleri azaldı. Her enerji sektör e, şirketinde olduğu gibi. Ama faaliyet bazına baktığımız zaman Odaş'ta henüz daha e, net bir toparlanma göremedik. Yani gelir kaleminin üst kısmında bir toparlanma göremedik açıl. Ama e, Odaş'ın açıkçası şimdilik yine sektör bazında çok fazla desteklenmediğini söyleyebilirim. E, burada tabii e, açıkçası bir seksenler civarındayız Odaş'ta ama şunu da söylemem lazım. Bir toparlanma var ama bu toparlanmanın ivmesinden memnun değilim. O yüzden yine Odaş önerdiğim hisse değil. İlla ki elektrik sektöründen, enerji sektöründen bir hisse seçmek istiyorlarsa burada özellikle Ulusoy Elektriği söyleyebilirim. Hem hisse geri alım yapacak hem aynı zamanda kasasındaki nakitten de yine paydaşlarına bölecek. Ee, şirket bu anlamda bence Ulus Elektrik, enerji sektörü, elektrik sektörü açısından çok daha ön planda bir hisse.
Bir de Kordsa sorusu geldi. Onunla bitirelim istersen.
Hı hı. Kordsa'nın bugün e, bilançosu geldi Kordsa'da. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Hem bilanço geldi hem de bir yatırım haberi geldi. Amerika'daki ikinci kompozit fabrikaya giriyorlar. E, FAVÖK bazında yıllık bazda yüzde seksen üçlük bir artış söz konusu. E, net kar yüzde yetmiş yedi arttı. Özellikle burada bilançonun e, yani marjlarda çeyreksel anlamda düşüş var ama halen daha yıllık anlamda çok iyi marjlara sahip bir hisse. Ve şunu söyleyeyim, e, burada hem e, ben şuralardayken sekiz altmışlardayken bir yazı atmıştım yine kendi Twitter adresimden. Burada da konuşmuştuk. Çift dibini yaptı. Bilançosu geldi. Yeni yatırım yapıyor ki ilk kompozit fabrikasının ne kadar doğru bir yatırım olduğunu gördük. Yani burada finansman gideri diye düşünmedik e, Kordsa'da. Her zaman söylüyorum, bacası tüten, üretim yapan, yatırımlarını yapan e, ve jeopolitik yaygınlığı olan, F X gelirleri olan bir hisse. Hani benim evladiyelik listelerimin arasında yer alan bir e, şirket. Ben açıkçası şirket bazında, yönetim bazında çok beğeniyorum Kordsa'yı.
Peki teşekkür ediyoruz Beste. Kalan sorular için randevumuz yarın yine aynı saatte olacak.
Evet.
Beste ile birlikte yine burada olacağız. Sizlerden gelen soruları yanıtlamak için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Türkiye'nin yeni nesil yatırım platformu Gedik Trader sundu.